Beyaz yapraklı manolya çiçeğinin hikayesi çok acıklı. Günlerden bir gün manolya çiçeğinin biri hemen dibinde yetişmekte olan bir açelya çiçeğine aşık olur ve onunla bir aşk yaşamak ister. Fakat bu aşkı açelya çiçeği tarafından karşılık görmez. Manolya bunun sonucunda o kadar çok aşk acısı çeker ki zaman içerisinde kalbi ikiye ayrılır ve ayrılarak vücudundan kopar. Bunun sonucunda da iki ağaç meydana gelir. Bu ağaçlar uzun ve kuvvetli manolya ile beyaz kırılgan çiçekleri ile parıldayan yıldızlı manolya'dır. Diğeri ise kalbi kırılmış yaprak döken manolya'dır. Manolya'nın iç bölümü bitkinin kalp ve ruhunu temsil ettiğine inanılır. Ve manolya çiçeklerin en güzeli, en incesi, en anlamlısıdır.